%100 değişecek çünkü gerçekten insanların burasına geldi. Şu anda herhangi ülkede bir ayaklanma çıkmaması bile <laughs> mucize baktığınız zaman açıkçası.
Konfüçyüs'ün çok güzel bir sözü var bakın. Diyor ki devletin hazinesi adalettir. Bakın devletin hazinesi para, mal, mülk değildir. Aynen. Devletin hazinesi adalettir. Eğer adalet olmazsa orada ekonomi de olmaz.
Başımızdaki beyefendiye oy vermek yerine herkese oy veririm yani. Hani HDP'ye bile oy veririm, başımızdaki beyefendiye vermem. O derece.
Hukuk olmayan ülkede, demokrasinin askıya alındığı ülkede ekonomi olmaz. Bu temel şart bu.
Yani madem faiz haram kardeşim dediğin gibi o zaman bankalarda kredi faizi olmasın. Madem haram %14'lük faizi direkt sıfıra düşürsünler.
Şöyle abi gösterebilirim. Yani anladın mı abi?
Bilmiyorum. Ne yaşadığımızı bilmiyorum abi. Son dönemlerde insanlar aklını da kaybetmiş. 800 liraya otururken 2-3 sene önce şimdi olmuş 4000 lira kira.
Yaparsa AK Parti yapar abi.
Tabii hep o yapıyor zaten. O yaptı. Biz de arkamızı döndük. Gel bir daha yap diyoruz amına koyayım. Gel bir daha yap. Daha ne diyeceğiz abi? Buyur yap diyoruz abi.
Tarafsız Muhabir kanalından herkese selamlar. Ben Mehmet Emin Doğan. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hayır, hiç memnun değiliz. Kesinlikle yani. Artık pahalılık daha fazla arttı. Alım gücümüz daha da azaldı. Asgari ücrete sürekli zam geliyor ama buna endeksli olarak da sürekli fiyatlar da yükseliyor. Buna endeksli olarak fiyatlar yükseldiği zaman insanlar da bu sefer geçim zorluğu çekiyorlar. Yani bu Türkiye genelinde bence ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çoğu insan da zaten Türkiye genelinde asgari ücretle geçinmek zorunda olduğundan dolayı dolayısıyla fiyatlar da arttığı zaman yani kirasıydı, doğalgazıydı, elektriğiydi, suyuydu. Hadi yemesi, içmesi, çoluğu çocuğu olan da var zaten bir sürü. Yani aileler vesaire. Bu açıdan baktığınız zaman ekonomik durum tabii ki de iç açıcı değil hiçbir şekilde, hatta kötü diyebiliriz. Yani bunun zaman içerisinde düzelebileceğini umuyorum. Hani Türkiye daha zor şartlar, daha zor zamanlar atlattı. Yani duyuyoruz büyüklerimizden, aile büyüklerimizden vesaire. Hani bir şekilde bu insanlar hani yaşamayı başardı, geçinmeyi başardı. Bir şeyler evet kötü gitti ama düzeldi. Düzelebileceğine dair umudumuz var.
Peki şu an Türkiye'de böyle olmasının sebebi sizce kim? Gerçekten dış güçler mi yoksa başımızdaki yöneticiler mi?
Yani ben her ikisinin de o olduğunu düşünüyorum. Yani dış güçlerin etkisiyle yöneticilerimizin de bir şekilde hani yanlış kararlar aldığını düşünüyorum. Yani aslında her ikisi de bence.
Dış güçler nasıl etkiliyor mesela bizi?
Yani şu şekilde, şimdi Türkiye gelişmekte olan bir ülke olduğundan dolayı dolayısıyla hani bizim yöneticilerimiz de hani onlar ne derse onu yapıyorlar. Yani ben bağımsız yönettiklerini düşünmüyorum açıkçası.
Ama Türkiye herkese meydan okuyor falan diyorlar. Amerika'ya diz çöktürüyoruz, Almanya bizi kıskanıyordu.
<laughs> Yok, hiç öyle bir şey yok.
Onlardan gelen talimatlarla mı yönetiliyoruz diyorsun?
Aynen öyle. <laughs> Yani öyle gösteriliyor ama talimatlara uyum sağlayarak ilerliyoruz diye düşünüyorum. Keşke öyle olsak yani, umarım öyleyizdir. <laughs> Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
2023'te hükümetin değişeceğini düşünüyor musunuz?
Değişecek. Çünkü şöyle ya, bu zaten görünen bir şey. Hani ben bunu bir taraflı birisi olarak söylemiyorum. Hani tarafsız bakış açısıyla söylüyorum. %100 değişecek çünkü gerçekten insanların burasına geldi. Şu anda herhangi ülkede bir ayaklanma çıkmaması bile <laughs> mucize baktığınız zaman açıkçası. Dolayısıyla yöneticinin de değişeceğini düşünüyorum.
Peki aklınıza herhangi bir aday var mı? Yoksa soldan kim gelirse gelsin oy verecek misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, aklımda bir aday yok. Hepsi <laughs> bence aynı tek düze ilerliyor. Yani hepsi birbirinden. <laughs> Ya kimi söyleyeyim ki yani, yok yani aklımda da bir aday yoktu açıkçası.
Gidişattan memnun değilim kardeşim. Çünkü eşitlik yok. Ülkede eşitlik sistemi yok yani. Liyakatsiz insanlar en tepeye geliyor. Yani sana şöyle söyleyeyim, hani ülkemin her tarafı aynı derecede seviyorum ama eşitlik yok. Yani daha da açayım sana. Mesela Karadenizliler olsun, Doğulular olsun ülkedeki bütün böyle yüksek birimlerde, yüksek mertebelerde ama bu bir Anadolu insanı en düşük mertebede. Yani bir Anadolu çocuğu en düşük yerde kalıyor. Yani bizim şikayetimiz bunlar. İşte liyakat sistemi olmadığı için de sadakat sistemine göre mesela biri birine çok efendi davranıyor. Çok böyle sadakatli bir şekilde davrandığı için çok böyle yüksek mertebelere gelebiliyor. Ama liyakat olmadığı için de yani çok biz geride kalıyoruz ülkece.
Şu anki sistemimiz yalakacılık sistemiyle dönüyor aslında. Onu demek istediniz değil mi?
Doğru. Yani tam olarak yani bunu söylemek biraz böyle sıkıntılı bir kelime aslında ama tam olarak öyle. Aynen öyle.
Peki sizce ülkenin ekonomisinin bu duruma gelmesinin sebebinde dış güçlerin bir etkisi var mı? Yoksa tamamıyla bizim yöneticilerin beceriksizliği mi? Ya da bilinçli olarak yapma şekilleri mi?
Daha demin de söylediğim gibi bizim yöneticilerin beceriksizliği. Çünkü biz yani ucuza mal edip ucuza satıyoruz. Halbuki kaliteli bir malzeme üretip, kaliteli ürünler üretip, kaliteli bir şekilde ithalat, ihracatımızı yapsak bu konumda olmazdık. Yani mesela örnek vereyim, ekonomiden konuşuyoruz. Faiz niye arttırmıyoruz? Faiz haram ama satın aldığımız yani bir alım gücümüze bakar mısın? Alım gücümüz yok ki.
Faiz haram diyorlar ama insanlar bankadan kredi çektiğinde faiziyle geri ödüyorlar yani. Onun faizini veriyorlar. Öğrenciler bir burs aldığında mesela onu faiziyle geri ödüyorlar. Yani faiz sadece şu anki politika faizi sanırım haram oldu bizim için.
Yani madem faiz haram kardeşim dediğin gibi o zaman bankalarda kredi faizi olmasın. Madem haram %14'lük faizi direkt sıfıra düşürsünler.
Peki 2023 için hükümet değişir mi sizce? Değişirse kimin gelmesini istersiniz başa?
Yani açık konuşmak gerekirse ben hükümetin değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü bizim milletimiz müstahak. Yani müstahak yani kardeşim, gerçekten bizim milletimize müstahak yani. Bak benim adım Muhammed. Arabistan doğumluyum. Elhamdülillah da Müslümanım. Ama yani Müslümanlık demek, Müslümanlığın gerektirdiği şeyleri yapmak demek. Hangimiz beş vakit namaz kılıyor? Hangimiz kul hakkını gözetiyor? Sadece direkt at gözlüğü bakıp o şekilde gidiyoruz yani.
Ya başımızdakiler de mesela Müslümanlıktan örnek veriyor ama yapmadıkları israf kalmadı, söylemedikleri yalan kalmadı, yapmadıkları döneklik kalmadı. Müslümanın hangi özelliğinde mesela bunlar var? Ama yapıyorlar.
Ya sana şöyle söyleyeyim. Milletvekilinin yediği et 5 lira ama ineğin yediği ot 10 lira. Ya daha ne diyeyim ben yani kardeş?
Umarım bu sistem değişir diyelim o zaman. <laughs>
Yani ben oyumu Zafer Partisi'ne vermek istiyorum. O da mülteciler, yabancı uyruklu kişiler gitsin diye. Çünkü benim vatandaşım bırak ikinci sınıf insan olmayı, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf insan oldu.
Suriyelilerin gideceğine inanıyor musunuz mesela Ümit Özdağ gelince?
Ümit Özdağ söz verdi. Hani başka bir projesi var mı tam olarak bilmiyorum ama sırf yani yabancıların gitmesi için oy verilebilir, değerlendirilebilir yani.
Memnun değiliz abi ya.
Neden?
Yani şu an mesela ben kuzenlerim falan geldik mesela abi gezmeye. Mesela şu an burada boş boş oturuyoruz yani. Ekonomi iyi olsaydı daha başka güzel yerlerde gezebilirdik abi. Yani ondan. Şöyle abi gösterebilirim. Yani anladın mı abi? Ama burada yapabildiğimiz tek şey mesela bir minibüse biniyoruz abi. 10 lira yol parası veriyoruz. Gelip sadece burada bir bankta oturuyoruz abi. Yani burada gelip kuzenler mesela 3 kuzen geldik, burada oturuyoruz abi. Yemek yiyebiliriz. Yani abi güzel bir yerlere gidebiliriz. Ama yapamıyoruz abi.
Gördüm sizi şurada otururken ben, değil mi? Gençler nankör diyorlar. Geçmişi bilmediğiniz için bugünün kıymetini bilmiyor musunuz? Öyle diyen siyasetçilerimiz var.
Geçmişe bakarsak o zaman herkes yaşasın. Ömrü boyunca böyle boş boş yaşasın abi. Öyle de bir yere gelemeyiz ki böyle. Yani hep bütün yani diğer ülkeler de eskiden rezillik gördü abi. Sadece biz görmedik. Ama şu an adamlar mesela gençleri daha iyi yerlerde. Biz sadece burada bir bankta oturuyoruz abi. Yani yapabilecek bir şey yok.
Onların gençleri tatilde geziyor. Gidecekleri ülkeleri hesaplıyorlar.
Bir yerde görmüştüm ama mesela adam diyor ki gençler mesela 6 ülke geziyor. 4'ünü okul götürüyor mesela, diğer ikisini kendi ailesiyle geziyor. Ama biz öyle yapamıyoruz abi. Mesela abi şu an durumumuz iyi olsaydı ben memlekette yaz tatilimi geçirdim. Sevdiklerimle abi, Diyarbakırlıyım ben şahsen. Ama abi mecbur geldim buraya, çalışmaya geldim abi. Yani yapacak bir şey yok.
Öyle abi.
Peki sence ülkeyi bu hale gelmesinin sorumlusu kim? Dış güçler mi yoksa başımızdaki hükümet mi?
Başımızdaki hükümet abi, dış ülkeler bizden ne istesin abi? Bizi nasıl yani bizi bu hale getiremezler ki. Sadece dış ülkeler yani bir alakası yok. Başımızdakiler bizi bu hale getirdi abi. Yani başımızdakiler insan olsaydı, iyi insanlar olsaydı biz şu an memleketimizde yani yazı sevdiklerimizle geçiriyorduk ya da mesela şu an bir tatildeydik. Yani buradan ta Diyarbakır'dan buraya çalışmaya gelmezdik abi. Öyle.
Sizin ekonomik durumlar nasıl? Gidişattan memnun musunuz?
Yani tabii ki memnun değiliz. Yani alım gücü çok düştü.
Peki sizce bunun sorumlusu kim? Dış güçler mi yoksa başımızdaki yöneticiler mi?
Başımızdaki yöneticiler tabii ki.
2023 için aklınızda herhangi bir aday var mı? Yoksa Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsa çıksın oy verecek misiniz?
Aslında Mansur Yavaş olabilir ama CHP'de Kılıçdaroğlu olacağı için o yüzden ama yani başımızdaki beyefendiye oy vermek yerine herkese oy veririm yani. Hani HDP'ye bile oy veririm, başımızdaki beyefendiye vermem. O derece. Aynen öyle.
Bilmiyorum ne yaşadığımızı bilmiyorum abi. Son dönemlerde insanlar aklını da kaybetmiş. 800 liraya otururken 2-3 sene önce şimdi olmuş 4000 lira kira.
Yaparsa AK Parti yapar abi.
Tabii hep o yapıyor zaten. O yaptı. Biz de arkamızı döndük. Gel bir daha yap diyoruz amına koyayım. Gel bir daha yap. Daha ne diyeceğiz abi? Buyur yap diyoruz abi.
Yapamıyorsun.
Sen beni kandırırsın ama kendini kandırıyorsan en aptal insan sensin. Anladın mı? Beni kandırabilirsin. Başarabilirsin de ama kendini kandırırsan aptalsın, gerizekalısın.
Ben de diyorum işte. Abi şimdi bu ekonomi ne zaman bozuldu? Abimin sözünden gibi. Ekonomi.
Ben gideyim ben. Abi kusura bakmayın. Ama bir insan, sen beni kandırırsın, bunu kandırırsın.
Tamam.
Herkesi kandırırsın ama kendini kandırıyorsan gerizekalısın. Çünkü beyin yok.
Kendini kandıramazsın ki.
Kendini kandır ama abi kandırıyorsun kendini de bunu söylüyorsan kendini kandırıyorsun.
Öyle bir muhabbet yok. Zannedersin. Kandırdığını zannedersin.
Ama yapıyorsun ama bunu yapanlar
Yani şimdi ekonomi ne zaman?
Bir hocamız konuşsun. Sonra ben de ilahiyatçı olarak konuşayım.
Ekonomi ne zaman bozuldu Türkiye'de? Ekonomi.
ekonomi.
Başkanlık abi bak başkanlık sistemine geçtiğimiz zaman şimdi burada Recep Tayyip Erdoğan'ın bir suçu bir günahı yok.
Tamam.
Adam referanduma götürdü.
Yok ben anlıyorum. Ben saygıyla
Halk referandumda oy verdi. Adam başkan seçtiler. Tamam mı?
baş tacı. Ben çok seviyorum kendisini.
Tamam.
Niye seviyorum?
Yo bak şimdi ya ben sevmek değil.
Yok, mesele sevmek sevmemek değil abi.
Burada realiteni konuşuyoruz. Gerçekleri konuşuyoruz. Şimdi adam götürdü referanduma, halk oy verdi. Adamı başkan seçtiler. 15 Temmuz'dan sonra.
Tamam.
Tamam güzel. Şimdi abi bütün dünyada tek nefer rejimlerinde yani yasama, yürütme, yargı bunlar kuvvetler ayrılığı. Kuvvetler birliği oldu. Bunlar ne yaptılar? Zihniyette kuvvetler birliği dediler. Kuvvetler birliği dediği zaman yani ekonomi, demokrasi, hukuk askıya alındığı zaman ekonomi çöker abi. Bu kitabın yani ekonomi kitabının Binlerle ekonomi kitabı okumaya veya ekonomi profesörü falan olmaya gerek yok. Yani bu durum böyle.
Basit bir iktisat bilgisine sahip olan herkes anlayabilir.
Hukuk olmayan ülkede, aynen.
Ve son olarak hocam sana aslında ben şöyle bir katkıda bulunacağım.
Hukuk olmayan, ben bitiriyorum. Yani hukuk olmayan, demokrasi olmayan, hukukun demokrasinin askıya alındığı ülkede durum böyle olur yani.
Sen söyle.
Yoksa yani burada biz hepimiz, yani burada hepimiz derken yani insanların bir kısmı, vatandaşlarımızın birçoku ne diyor? Diyor ki şeydi ya bütün suç Recep Tayyip Erdoğan'ın suçu falan yok. Yani ben bunu anlatmak istiyorum. Adam referanduma götürdü. Adama dedin ki tek adam ol. Adam da onu yani gereğini yapıyor. Bu halk olarak bizim yani. Hepsi bizim başımızın altından çıktı yani. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Şeyi söyleyeyim. Tabii. Şimdi aslında ekonomik sebepleri yine Ceyhun hocamın da dediği gibi o da var. Tabii ki kuvvetler ayrılığının ortadan kaldırılıp kuvvetler birliğine dönüştürülmesi bu sebeptir. Bir de Konfüçyüs'ün çok güzel bir sözü var bakın. Diyor ki devletin hazinesi adalettir. Bakın devletin hazinesi para, mal, mülk değildir. Devletin hazinesi adalettir. Eğer adalet olmazsa orada ekonomi de olmaz. Tek söz bu.
Kitabın ortasından yani.
Aynı.
Hocam size
Adalet çöktüğü için bu haldeyiz.
Evet, kesinlikle.
siz bu ülkede adalete inanıyor musunuz? Var mıdır Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet?
Adalet sadece kadın ismi bu ülkede.
Yok.
<laughs> Bu ülkede sadece Adalet Hanım diye kadın ismi var.
Yani bizim gerçekten yani değerli yargıçlarımız var falan var ama şimdi hepsine göre yani abi bak kitabın ekonomi profesörü olmaya gerek yok. Ekonomi Nobel mükafatı falan almaya da gerek yok. Hukuk olmayan ülkede, demokrasinin askıya alındığı ülkede ekonomi olmaz. Bu temel şart bu. Bunu bir kenara koyalım. Bir ikincisi de ki demin dediğim gibi biz memnun değiliz ekonomiden. Çünkü geçen sene mesela şekeri alıyorduk 7 liralık şeker şimdi 30 lira. Yani bunun neyinden memnun olalım abi? Bunun neyinden memnun olalım? Yani keçe.
Zafer Partisi'nden başka parti.
<laughs>